Dijital menü platformu her ne kadar en başta restoran ve kafeler için tasarlanmış olsa da aslında beni en heyecanlandıran ve kendilerine bir şekilde hizmet ediyor olduğumdan dolayı beni en çok sevindiren grup sizlersiniz. İster evde yaptığı lezzetli yemekleri satan bir kişi, ister fiziksel bir yeri olmadan ticaret yapan biri olun. İster kendi doğal ürünlerinizi internetten satan bir kişi veya yeni girişiminizi internet üzerinden başlatmış biri olun. Sizin gibi çok sayıda başarılı kişi dijital menü platformu üzerinden online sipariş alarak harikalar yaratıyor. Nasıl mı? Şöyle. Önce Kokoyaki Sushi örneği üzerinden gideyim. Bu Antalya'daki bir sushi restoranı. Dijital menü platformunda kendi markaları için bir alanı da açtılar ve yönetim paneli üzerinden menülerini oluşturdular. Dijital menünün mantığı gayet basit. Menünüz var, menünün içerisinde bölümleriniz var. Bu bölümlerin içerisinde de ürünleriniz var. Bu şekilde dijital menünüzü oluşturduktan sonra aracısız, komisyonsuz bu menü üzerinden direkt sipariş alabilmek için yapmanız gereken tek şey bir sipariş hattı belirlemek. Bu kurgu restoran ve kafeler için çok güzel bir şekilde çalışıyor olduğu gibi aslında sizin gibi belli kategoriler altında belli ürünler satan kişiler için de çok güzel bir şekilde uygulanabilir. Hem de dijital platformun içerisinde aslında özellikle sizin için de bazı özellikler var. Mesela Sevil Gurme'den bahsedeyim. Sevil Gurme ev yemekleri yapıp satan bir hanım. Instagram'daki çok sayıdaki takipçisi kendisinin lezzetli yemeklerinden sipariş veriyor. Dijital menüyle oluşturduğu menüsü Instagram profilinde. Kendisine sipariş vermek isteyen kişi Instagram profilindeki dijital menü adresine basıyor ve burada Sevil Hanım'ın yemeklerini farklı bölümlerde rahatça inceleyebiliyor. İstediklerini seçip doğrudan Sevil Hanım'a sipariş geçiyor. Bu nevi bireysel iş yapan kişilerin birçoğu nakit veya havale EFT ile çalışıyor. Dijital menünün yönetim panelindeki online sipariş kısmında siparişleri nereden alabileceğinizi, ödemeyi nasıl kabul edebileceğiniz gibi bütün ayarları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Eğer yönetim panelinde siz havale EFT seçeneğini işaretlerseniz müşterileriniz de sipariş veriyor olduğu sırada bu bilgiler müşterinin önüne gelir ve kişi tek dokunuşla IBAN numaranızı kopyalayabilir. Eğer siz dijital menü platformunu denemek isterseniz ben de size bu yolda adım adım yardımcı olmak isterim. Teklifimi kabul ederseniz hemen aşağıdaki linke basarak kayıt işlemiyle başlayalım. Merak etmeyin, her adımda kısa videolarla size yardımcı olmaya çalışacağım. Önce o videoları seyredin, sonra kendiniz uygulayın. Göreceksiniz, birlikte çok kısa sürede sizin markanıza ait dijital menü sayfanızı oluşturacağız ve sipariş alabilir hale getireceğiz. Hadi başlayalım.